Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biraz Anne ve Bebek serimin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde sizinle oğlum Can'ın ilk ayında yaşadıklarımızı paylaşmak istiyorum. Tecrübelerimi aktarmak, naçizane önerilerde bulunmak istiyorum. Çünkü ben çok faydalandım bu önerilerden. Daha önce doğum hikayemi sizlerle paylaşmıştım. Şimdi de bebeğimin ilk ayında yaşadığımız beslenme sorunları, uyku, sağlık problemleri gibi konulara değinmek istiyorum. Her şeyin başında ilk ay evde bir destek şart. Çünkü evde öncelikle korkunç bir çamaşır yükü var. Bebeğin çamaşırları çok çıkıyor. Süt taşmasından dolayı sizin üstünüz çok kirleniyor, sürekli değiştirmek gerekiyor. Yatak çarşafları sürekli kirleniyor. Yani korkunç bir çamaşır döngüsü var. İşte çamaşırları yıka, as, kurut, katla, yerine yerleştir, bebeğe yeni çamaşır temin et, kendine yeni pijama temin et. Gerçekten başlı başına büyük bir iş. Zaten hava çok sıcaktı, sürekli terliyordum. Yazın doğum yapmanın böyle de bir dezavantajı var. Yemek yapmamsa sezaryenli olduğum için zaten ilk günlerde imkansızdı. Sonraki günlerde ise bebeğime sütümü sağarak verdiğim için günde 8-9 saati makine başında geçiyordu. Yine öyle bir zamanım olmuyordu. Geri kalan vakti birazcık uyuyarak, işte geri kalanını da tümünü bebekle ilgilenerek geçirebiliyordum. Halbuki bu dönemde hem doğum sonrası toparlanmak için hem de bebeğime süt verdiğim için daha iyi beslenmem gerekiyordu. Halbuki hiç öyle bir vaktim yoktu kendime ayıracak. Bebeğin bezleri, çöpleri, tedarikleri, eve sürekli eksik olan şeyleri temin etmek, inanılmaz bir iş yükü vardı evde. Bunu annemsiz başarmam mümkün değildi. Gerçekten annelerin haklarının ödenmeyeceğini bir kere daha anladım bu süreçte. Annem hem bana baktı, hem bebeğe baktı, hem yemek, hem temizlik, hem evin genel düzeni, hem çamaşır, sağ olsun hepsiyle ilgilendi. Çok gördük annemi de. Ben aslında annemi bu kadar yormak istemiyordum ama pandemi sürecinden dolayı eve bir yardımcı almak istemedim. En azından haftada bir gelip genel bir temizlik yapacak bir yardımcı olsaydı belki annem bu kadar yorulmayacaktı ama maalesef böyle kötü bir sürece denk geldik. Ha, şunu da belirtmek istiyorum ki kimseden yardım almadan da çok tabii ki bu süreç atlatılır, mutlaka başaranlar olmuştur. İş başa düşünce insan yapmak zorunda kalınca gerçekten yapıyor. Bu güç bütün kadınların elinde var, ben buna eminim. Ama nasıl oluyor? Çok yıpratıcı oluyor. Sizin de imkanınız varsa, inşallah hayattaysa, sağlıklıysa annenizden destek almanızı, yoksa yine bu şekilde yardımcı olabilecek bir ablanız olur, yakınınız olur, kayınvalideniz olur. Bir kişinin evde bulunmasını tavsiye ederim. Tabii ki eşim de destek oldu bana, onun da hakkını yiyemem ama bir evin genel çekip çevrilmesinden sorumlu bir kadının olması her zaman için daha iyi. Bir erkek her şeyi detaylıca düşünemiyor, yapamıyor, elinden gelmiyor, koordine olamıyor. Ne dediğimi kadınlar anlamıştır eminim. Şimdi kanayan yaram beslenme konusuna girmek istiyorum.
Ben her alanda bilginin gücüne çok inanan bir insanım ve her konuyu çok araştıran bir insanım. Ama bir bilgi var ki çok sonradan öğrendim ve doğumumun ilk günlerinde bilseydim gerçekten bana çok büyük fayda sağlardı. Bebeğim için de çok daha iyi olurdu. O da şu ki bebekler ilk hafta %90 açlıktan ağlarmış. Gaz sancıları olmazmış, zaten doğru düzgün ağrı hissetmezlermiş. Bebek ilk hafta ağlıyorsa çok büyük ihtimal aç demekmiş. Ben bunu bilmiyordum. Ben sezaryenle doğum yaptığım için iki gece hastanede kaldım. Hastanedeki bu iki gecemiz çok zor geçti ve bebeğim sabaha kadar ağladı. Fakat bize hemşireler bunu açlıktan olabileceğini söylememişlerdi. Bebeğimin kan şekeri düzenli olarak ölçülmüştü. İki gecenin sabahında da kilo takibi yapılmıştı. Bebeğimin kan şekerinde bir düşme yoktu. Kilo kaybı da makul karşılanırdı. Biliyorsunuzdur mutlaka bebekler ilk hafta kilo kaybederler. Bu normaldir, vücuttan ödem atarlar. Hastaneden çıkarken bebeğimin aç kaldığıyla veya beslenme sorunumuz olduğuyla ilgili bir problemimiz yoktu. İyi kötü emiyordu, emmeye çalışıyordu. Zaten bebeklerin ilk günlerde midesinin bir kiraz tanesi kadar olduğunu biliyordum. Emdiği yetiyordur ona diye düşünmüştüm. 3. ve 4. günler evdeydik. Evdeyken emzirme problemimiz bizim artmıştı. Bebeğim tutamamıştı eve geldikten sonra. Fakat yine midesinin küçük olacağı için doymayacağına çok ihtimal vermemiştik. Ama yine de kaşıkla takviye ederek doyurmaya çalıştık. 5. gün hastaneye genel kontrole gittiğinde doktorumuz kilo kaybının çok fazla olduğunu söyledi. Ne olduysa o 3. ve 4. günde olmuş. %10'a kadar normal karşılanan kilo kaybı bebeğimde %12 idi. Ve bunun çok kritik bir yüzde olduğunu söyledi doktorumuz. Bunun üzerine beni emzirme birimine emzirme eğitimi almaya yönlendirdi. Oradaki emzirme hemşiremizden Allah razı olsun. Gerçekten çok kutsal bir meslek. Bana doğru teknikte emzirmeyi öğretti. Ancak bebeğim yine tutamadı ve bana bir tepki geliştirmişti. Yani kesinlikle emmek istemiyordu. Fakat doktorum demişti ki 3 saatte bir en az mutlaka en az 45 cc süt içsin. Senin sütün yoksa mamayla takviye ver. Kaşıkla ver, kaşıkla almıyorsa biberonla ver. Bir şekilde en az 3 saatte bir en az 45 cc süt bebek içsin, yoksa toparlanamaz dedi. Tabii bir yandan da sarılık olduğu için endişelendik. Şu da çok kritik bir bilgi ki düzgün ememeyen bebekler illaki bir sarılık oluyor, birazcık problem geçiyor. Neyse ki oğlum 25. günde emmeye başladı. Ondan sonra da hızlıca kilosunu toparladı. Şöyle bir bilgi de vermek istiyorum size. Bebeğimi 5. günden sonra işte sürekli beslemeye çalıştık sütünü sağarak. Fakat yeteri kadar kilo alıp almadığını anlayabilmek için evdeki tartımızdan faydalanamadık. Tam net sonuçlar vermiyordu. Biz de her hafta ne olur ne olmaz kilo alımı nasıl gidiyor diye aile hekimliğine giderek oradaki ebeden hassas tartıyla tartmasını rica ettik. Bu pandemi ortamında çocuğumu bir sağlık kuruluşuna bu kadar çok götürmeyi istemezdim ama o kadar korkutmuştu ki benim doktorum kilo kaybı konusunda. Ben de takıntı haline gelmişti. Hatta şöyle düşünüyordum. Yani bebeğimin kaç cc içtiğinden emindim. Sonuçta biberonlu ölçüsünü görerek veriyordum.
Eğer bir gün emmeye başlarsa ben bunun doyduğundan, yeteri kadar süt aldığından nasıl emin olacağım diye hep kara kara düşünüyordum. Emzirdikten sonra da bir süre bu kaygılarım devam etti. Sonra baktım oğlum açlık belirtisi göstermiyor, ağlamıyor, sinirlenmiyor. Doymadığı zamanlardaki gibi yatıyordur diye düşündüm ve artık kafaya takmadım. Birinci ayın sonunda oğlum 650 gram almıştı. Normalde 1 kilo alması beklenir bebeklerin her ay sonunda ilk aylarda. Neyse ki sütüm yetti, mama takviyesine de gerek duymadık. 650 gram almasını da başta biraz kafama takmıştım ama sarılığı olduğu için doktorlar da bir problem olmadığını söyleyince ben de artık sorun etmedim. Sarılık konusuna gelecek olursak benim eşimle aramda kan uyuşmazlığı var. Ben negatifim, eşim pozitif. Hamileyken ve doğumdan sonraki günde kan uyuşmazlığı iğnesi olmuştum. Bebek doğdu ve bebeğin de kan grubunun pozitif olduğu ortaya çıktı. Yani bebekle benim aramda da kan uyuşmazlığı vardı. Böyle durumlarda sarılık daha ağır seyredermiş. Bizim bir de beslenme sorunumuz eklenince sarılık değerlerimiz kötü çıktı tabii ki. Ama neyse ki hastanede yatırmayı ya da fototerapi almayı gerektirecek bir durum olmadı. Bunu da bol bol beslemeye borçluyum. Emmedi ama biz yine de annemle inat ettik ve besledik. Sarılığın tamamen geçmesi ise 2 ayı buldu. Şimdi uyku konusuna girmek istiyorum. Yeni doğan bebeklerin sirkadiyen algısı olmazmış. Yani geceyle gündüzü ayırt edemezlermiş. Ama biz yine de gece gündüz alışkanlığı olsun diye doğduğu ilk geceden itibaren, hastanedeki gecelerimizden itibaren akşamları ışıkları kapattık. Sadece loş bir ışık oldu, gece lambası gibi. Gündüzleri ise salonda böyle gündelik sesler olan bir ortamda bulundu. Mutfak tıkırtılarının duyulduğu bir ortamda bulundu. Ama hiçbir şekilde bu çabalarımızın fayda etmediğini görüyorduk. Yani gecenin bir vakti uykusunu almış bir şekilde uyanık kalmak isteyerek duruyordu bebeğim. İlk ayda gecesini gündüzünü hiçbir şekilde bilmiyordu. Geceleri özellikle ben çok perişandım çünkü bebekler hem anneye çok düşkün oluyor hem de sütümü sağmak zorunda kaldığım için çok uzun süreler pompayla uğraşıyordum. Bebeğim gece uyanıp da ağlamadan, süt istemeden ona süt hazır etmek istiyordum. Böyle yani 1,5 saatim makine başında geçiyordu. Ondan sonra 2 saatim normal geçiyordu falan. Böyle çok perişan günlerdi. O günlerde gece bana kimsenin çok bir faydası da olmuyordu. Çünkü bebek tamamen anneye bağımlı oluyor ilk günlerde. Peki bebeğim nerede uyudu ilk günlerde? Reflü yatağında yanımda uyuttum. Çünkü sezaryenli olduğum için eğilmem, kalkmam, doğrulmam, yataktan inmem ilk günlerde zor oldu. Reflü yatağında yanımda yatırmama rağmen böyle yana doğru uzanıp da bebeğimi almam çok zordu. Ama reflü yatağı gerçekten çok iyi. Çünkü yüksek olduğu için tehlikeli değil. Aslında hiç önerilmiyor. Aynı oda farklı yatakta yatırmak gerek deniyor bebekleri. Fakat ben hem zorlandım hem de içime sinmedi anne yüreği. İlk ay yanında yatırdım. Anne yanı yatak tercih etmedim çünkü hem çok kısa süre kullanıldığını biliyorum. Küçük oluyor o yataklar. Gerçi büyük karyolalar da var ama küçük oluyor.
Hem de işte ilk başlarda yatakta yanımda yatmasında bir problem olmadı reflü yatağıyla. Sonradansa bizim odamızda park yatağı geçirmeyi düşündüm. Park yatağımı bulundurdum odamda. İlk ay yine gece uykusu dağılmasın diye park yatağı yatak odasına koyarak üstündeki alt açma ünitesini kullandık. Bütün alt değiştirme malzemelerimiz, gece üstünü değiştirmek zorunda kalırsak ihtiyacı olan kıyafetler, her şeyi bulundurduk. Ve gece böyle loş ışıkta hemen hızlıca uykusu dağılmadan, tabii eğer uyumaya devam edecek niyeti varsa hazırladık gündüzden ve yatak odasında vakit geçirdik. Odasını kullanmadık çok fazla ilk ay. Peki ne giydirdik? Can yaz bebeği 27 Haziran'da doğdu ve yılın en sıcak aylarında doğdu. Ve erkek bebek olduğu için de biraz fazla bunalırmış, öyle diyorlar. Çok sıcağa daralmaya gelmezmiş. Zaten hava sıcak, ben sıcağım, Can sıcak. Emzirmeye çalışırken çok cebelleşiyoruz, çok çabaladım çünkü ben. Üstünde kıyafete tahammülü yoktu ve bütün ayı zıbın ve çorapla geçirdi diyebilirim. Aldığım kıyafetlerin hiçbirini giymedi. Ne başında şapka vardı, ne elinde eldiven vardı. Sadece zıbın ve çorapla ayı geçirdi. Hastane çıkışlarını bile doğru düzgün giydiremedik. Can'ın göbeği 5. gün düştü. Doktorumuz herhangi bir pansuman önermedi. Kendi kendine düşer kurur dedi. Hiçbir ekstra bir şey yapmadık. Sadece kuru tuttuk, yıkamadık. Ve bezlerken dikkat ettik. Onda bir problem yaşamadık. Önceden tentür diyot sürülüyormuş sanırım. Bakım yapılıyormuş, göbek bakımı, ama artık önerilmiyor doktorlar tarafından. Yani bizim doktorumuz da önermedi. İlk banyosunu annemle birlikte yaptırdık. Klasik bebekler için satılan küvet, kova, file setini almıştık. Fakat file bizi çok zorladı. Fileyle yıkayamadık. Bebeğim çok korktu, durmak istemedi. Annem bebeği elinde tuttu, bir taraftan ovaladı. Biz de içine su döktük. O şekilde yani küvetin üstünde şöyle tutarak su döküp ovalayarak yıkadık. File bizim işimize yaramadı. İkinci ayda ise bir tane arkadaşımın tavsiyesiyle yıkamak için bir yöntem öğrendik. Onu da bir dahaki videomda size anlatırım. İlk ayımızda pandemiden dolayı bebek görmeye gelmek isteyenleri evimizde değil bahçemizde ağırladık. Evimize kabul etmedik. Tabii bunu da herkes anlayışla karşıladı. Doğumumun yaza denk gelmesi misafirleri bahçede ağırlamak açısından oldukça işimize geldi diyebilirim. Annem sağ olsun doğumumdan önce misafirlere ikram etmek için sarma, börek gibi şeyler hazırlayıp dondurucuya koymuştu. Aslında bebeğin ilk günlerinin çok zor olduğunu herkes biliyor ve anlayışla karşılıyor elbet. Ancak insan yine çayın yanına ikram edecek bir şeyler sunmak istiyor. Şimdi sizinle ilk aylarda kullandığım ve çok memnun kaldığım olmazsa olmaz ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Bunların başında reflü yatağı geliyor. Bence bu kesinlikle şart. Çünkü hem bebeğin meyilli yatması gerekiyor, yastıkta kullanılmıyor. Hem de birazcık yüksek olduğu için yanınızda yatırabiliyorsunuz. Ayrıca reflü yatağından beri kaldırarak başka odaya da taşıyabiliyorsunuz bebeği. Baby nestler de aslında çok kullanılıyor ama onda meyil yok ve bana biraz yumuşak geldi açıkçası. Reflü yatağının süngeri sert olduğu için daha sağlıklı. İkinci olmazsa olmazım alt açma masası. Aslında bunlar Ikea'da satılıyor. Çok da güzel modeller var. Fakat ben çok kısa süre kullanıldığı için satın almak istemedim. Onun yerine park yatağın alt açma ünitesini kullandım.
Sezaryenli olduğum için çok fazla eğilip kalkamadım. Sezaryenli olmasam bile zaten insanın doğumdan sonra beli ağrıyor. Zaten bebeği taşımak zor oluyor ilk aylarda hafif olsa bile. Alt değiştirirken eğilmek gerçekten çok zorlayıcı oluyor. Onun için bunu kesinlikle öneririm. Bir masa alıp üzerine alt açma örtüsünü sererek ya da birazcık böyle yumuşak pofidik bir şey rahat etmesi açısından sererek de kendi alt açma ünitenizi kendiniz evinizdeki malzemelerle oluşturabilirsiniz. Şifonierinizi de kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak yaz bebekler için bol bol zıbın öneririm. Aslında çok çabuk büyüyorlar. 20 günde zıbın küçülttüğü oldu Can'ın. Ama çok hızlı bir sirkülasyon olduğu için böyle yıkayıp kurutup yetiştirmek çok zor oluyordu. Pahalı zıbınlara hiç gerek yok. %100 pamuk olması yeterli. E-Bebek'teki beyaz uygun fiyatlı zıbınlardan da tercih edebilirsiniz. Yani israf aslında, hani çok fazla satın almak, ben de taraftarı değilim ama gerçekten insanın ihtiyacı oluyor o günlerde. Diğer bir olmazsa olmazım süt pompası. Çünkü emzirme problemi yaşadık. Emzirme problemini pek çok kadının yaşadığını biliyorum. Yani böyle göründüğü gibi hani doğar doğmaz tutuyorsun, bebek direkt emiyor falan. Kolay yakalanmıyor sinerji. Onun için bir tane pompa evde bulundurmak şart. Zaten eğer çalışan bir anneyseniz işe döndükten sonra da pompaya ihtiyacınız olacak. Birinden ödünç de alabilirsiniz ya da artık ihtiyacı olmayan birinin pompasını da kullanabilirsiniz. Sonuçta bütün parçaları temizlenebiliyor, steril edilebiliyor. Satın almasanız da olur yani. Ben uygun fiyatlı bir pompa tercih etmiştim. E-Bebek'te satılan Baby Plus markasının çift taraflı pompasını tercih etmiştim. Ayrıca biz bir de sterilizatöre ihtiyaç duyduk. Aslında böyle ıvır zıvır parçaları almaktan yana yine her zamanki gibi değilim. Ama yazın sıcakta biberonlar kokuyordu. Sürekli kaynatmak gerçekten zor geliyordu. Biz de bir tane sterilizatör aldık. Yine uygun fiyatlı Vivel markasının bir sterilizatörünü aldık. İlerleyen dönemlerde de tekrar biberonlar için ihtiyacımız olur. Oyuncaklarını sterilize ederiz diye. Onun da linkini aşağı koyabilirim. Göğüs konusuna girmişken bir de göğüs petlerine çok ihtiyacım oldu. Bir paket almıştım ama çabucak bitti. İlk günlerde akan göğüsler için göğüs pedine ihtiyaç duyuluyor. Bir diğer olmazsa olmazım kullan at alt açma örtüleri. İlk günlerde bebeğin altının yaklaşık 2 saatte bir temizlenmesi gerekiyor. Çok sık boşaltım yapıyor. Bu nedenle alt açma örtüleri kirlenince yıkayıp yenisini koymak çok zor oluyor. 3 tane 4 tane bile olsa alt açma örtünüz, bunları sürekli gün içinde yıka yerine koy, yıka yerine koy. İster istemez kirlendiği için, ihtiyaç duyulduğu için çok zor oluyor. Bunlardan satın alabilirsiniz. Zaten çok uygun fiyatlı. Ayrıca bebek bakım çantama da koyuyorum ben alt açma örtüsü. Gittiğim yerlerde de o örtüyü kullanarak altını değiştirebiliyorum. Diğer bir olmazsa olmaz ihtiyacımız müslin örtü. Altına seriyorum, üstüne seriyorum.
Yani her türlü örtü ihtiyacını müslin örtüyle karşılayabildim. Yaz bebekleri için yine çok önemli bir parça bence müslin örtü. Bu da çok şart değil ama yaşam tarzınıza göre ihtiyacınız olabilir. Bizim yaşam tarzımıza göre gerçekten çok ihtiyaç duyulan bir üründü. Böyle beşik tarzı bir şey. Biz bebeğimizi işte mutfakta yanımıza almak istiyorduk. Bahçede, balkonda yanımıza almak istiyorduk. Sürekli kucakta durmuyor. Bir yere koymak gerekiyor. Bu nedenle Baby Plus markasının bu 6 fonksiyonlu hem ana kucağı olabilen, hem beşik olabilen, hem mama sandalyesi olabilen bir ürünü var. Alta onun da linkini koyarım. Arkadaşımızdan onu almıştık. Artık ihtiyacı olmadığı için bize vermişti. Onu kullandık. Ama bu tür ürünler sadece 2 ay kullanılabiliyor. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü bebek çok hızlı büyüyor ve içinde uyurken rahat edemiyor artık. Biz onu kaldırdık. Artık 6. ayından itibaren ilk gıdaya geçince böyle salonda bir şeyler yedirmek için ekstra bir mama sandalyesi olarak kullanabiliriz. Ya da sandalye, koltuk gibi salonda kullanabiliriz. Şimdilik ihtiyaç duymuyoruz çünkü artık bebeğim sığmıyor ona. Bebeğimin ilk ayıyla ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Tabii hatırlayabildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Üstünden 2 ay geçti. İkinci ay videomla tekrar karşınızda olacağım. Bu seriyi böyle devam ettirmek istiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.